Sizleri Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşları ile isimleri sayılmayacak kadar çok olan şehitlerimize ve kahramanlarımız için bir dakikalık saygı duruşuna ve peşinden İstiklal Marşı'mızı söylemeye davet ediyorum. Arz ederim.
Evet çocuklar, biraz daha erken, biraz bekleyeceğiz. Dışarıdan gelen siren seslerine uyacağız gerekirse. Ses duyulmazsa da okuldan siren sesi verilecek. Biraz daha bekliyoruz.
Ana sınıf öğrencilerimiz Ümmühan öğretmenimizin başkanlığıyla sınıfıyla beraber sahneye davet ediyorum.
Doktor, doktor, kalk sana. Doktor, doktor, kalk sana. Çaresine baksana. Dökülüyor yapraklar. Ben atana doymadım, doysun kara topraklar. Atatürk ölmedi, yüreğimde yaşıyor. Atatürk ölmedi, yüreğimde yaşıyor. Uygarlık savaşında bayrağı o taşıyor. Her gücü o aşıyor. Türklüğe güç veren devrimler senin. Yurduna çizdi ayrılıyor senin. Gençlik senin, sen gençliğe ölmedin, ölemezsin. Ölmedin, ölemezsin. Atatürk ölmedi.
Öğretmenlerim veya sevgili arkadaşlarım, bütün insanlığın asırlar boyu övdüğü ve övündüğü meziyetler sütun kişiliğinde toplanan Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün 85. ölüm yıldönümünü anma programı dolayısıyla toplanmış bulunuyoruz. 4B sınıfına Elif Güneş Kahramanımsın Atatürk adlı şiiri okuması için davet ediyorum.
Kahramanımızsın Atatürk. Yurdumuzu kuran bir kahramansın sen. Vatanı için savaşan bir askersin sen. Vatanını çok sevdi. Adını göklere yazdırdı. Çanakkale Savaşı'nda kendini kanıtladı. Kahramanımız oldu. Yurdunu savundu. En büyük eseri Cumhuriyet oldu. 10 Kasım'da anıyoruz. Kalbimizde yaşatıyoruz. Seni hiç unutamıyoruz. Kahramanımızsın Atatürk.
Teşekkür ediyoruz. 3B sınıfından Mustafa Öztürk Ankara'nın Taşına Bak adlı şiirini okuması için sahneye davet ediyorum.
Ankara'nın taşına bak, böleğimin yaşına bak, bir düşman ense ettik, şu feleğin işine bak, pek şanlıyız. Ankara'nın taşlı yolu, her taraf asker dolu, artık yetiş Kemal Paşa, kan ağlıyor Anadolu, pek şanlıyız. Ankara'da şanlı oldu, her tarafa çadır kurdu, Türk ordusu karşısında zalim düşman kaçıyordu. Ankara'da uçan kuşlar, aydın yaylasını kışla, düşman bize teslim oldu, kolu nişanlı sarhoşlar, pek şanlıyız.
Teşekkür ediyoruz. 3A sınıfından Ayşe Su Çetin Atatürk adlı şiiri okuması için sahneye davet ediyorum.
Yürekten söylüyorum. Çok özlüyorum seni. Şiirler az geliyor anlatmaya sesini. 7'den 70'e. Bayraklar almaya geldik seni. Bayraklarla donattık. Anıtkabir'in her yerini. Rahat uyu Atatürk. Yolunda yürüyoruz. Kurduğun Cumhuriyeti gönülden seviyoruz.
Rahat.
Sesi açmış.
Evinizde kötü kokular.
Evet arkadaşlar, 3B sınıfı öğrencilerinin hazırladığı Bir Resim Yap Çocuğum adlı şiir eşliğinde gösterileri için davet ediyorum.
Bir resim yap çocuğum. Bir portre. Paletimde mavi olsun, deniz mavisi. Sonra bozkır sarısı, çay yeşili, gül pembesi, süt beyazı. Bir resim yap çocuğum. Kondur ağına Konya ovasını, savrulsun başaklar bereket bereket ve çatık kaşlı toroslar bölsün ovayı bir baştan bir başa. Bir resim yap çocuğum. Tarlalar bir başka hazırlansın bahara, yeşil keskin Anadolu bozkırı, davul zurna sesi gelsin harmanlardan, bir türkü tuttursun delikanlılar, kınalı parmaklarıyla halay çeksin kızlar. Bir resim yap çocuğum. Koy gözlerini, Karadeniz'i, Marmara'yı, Ege'yi, Akdeniz'i. Bir resim yapın çocuklarım. Bakmaya doyamadım. Bir resim yap çocuğum. Bir resim. Adı vatan olsun, adı Mustafa Kemal olsun. Kemal olsun.
Ana sınıf öğrencilerimiz Yasemin öğretmen eşliğinde 10 Kasım adlı şiiri okuması için sahneye davet ediyorum.
Her sene 10 Kasım'da Atatürk'ü anıyoruz. O yurdumuzu kurtardı. Onu hepimiz tanıyoruz. O kahraman bir askerdi. Düşmanları yendi. Yenilikler getirip ülkemizi güçlendirdi. Aramızda değil ama yaşayacağız. Hep kalbimizde yürüyeceğiz. Sonsuza dek Atatürk'ün izinde.
3C sınıfından Ahmet'i sahneye davet ediyorum.
Atatürk'ü gördüm düşümde. Sizler yaşadıkça çocuklarım, ben de yaşıyorum demek. İşte aranızdayım Ahmetler, Mehmetler. Sizler yaşadıkça çocuklarım, el ele yanınızdayım. Sizler yaşadıkça çocuklarım, daha ferah içim. Gök daha geniş denizler, daha geniş vatan. Ya vatan, vatan sonsuzluktan gelmiş sonsuzluğa açılan yol. Vatan siz. Sizler yaşadıkça çocuklarım bilin ki ben de yaşarım. Bir sevinç düştü mü içinize, bir keder düştü mü içinize, bilin ki aranızda ben varım.
Dünyanın en az yetiştiği ve devler adamı ve kahramanlardan biri olan Mustafa Kemal Atatürk, insanlık ülküsünün açık ve seçkin önder ve Türk ulusunun uygarlığı güneşi olarak yaşadı ve yaşayacaktır. Programımız burada sona ermiştir. Derslerinize kolay gelsin.